Sahneye davet ediyoruz.
Başlayabilir miyim? Arkadaşlar merhabalar. İzmir Kavaklar olarak Görkem ve Duygu'yla beraber sizlere bir açıklama yapacağız. Şimdi evlilikte kılıbılık işe yaramaz arkadaş. Bunu bir defa kesinlikle yazalım. Neden? Şimdi iki çeşit aile var, iki çeşit erkek var değil mi? Bir tane benim gibi ataerkil, bunu yapmayacaksın, şunu yapmayacaksın diye erkek var. Böyle sert erkek, seviyoruz, tarzımız belli, kadın ona göre geliyor. Ondan sonrasında bir de eve gelen bizim Muzaffer abimiz var. Muzaffer abi de tamam hanımcığım, tamam hayatım, peki hayatım, şöyle hayatım, böyle hayatım diyen kadın tarzı var. Onlar erkekler var. Yani onlar da belli. Yani kadın bağırıyor, ensede hissediyor abicim. Kadının şeyini ensede hissediyor. Acayip kötü bir şey. Yani düşünebiliyor musunuz öyle bir şey? Ama şimdi yanlışlık nerede biliyor musunuz? Yanlışlık şurada. Benim ablam yanlış düşünüyor. Yanlış düşünüyor. Zannediyor ki <clears throat> yanlış fikre sahip. Muzaffer abi böyle pısırık olacak. Yani ne bileyim kılıbık olacak. İki kelime fark etmez benim için. Pısırık, kılıbık. Zannediyor ki bizi bu adam saf. Ama gerçek o değil arkadaşlar. Ben her zaman söylediğim gibi yine söylüyorum. Evlilikte kılıbık işe yaramaz. Neden biliyor musunuz? Çünkü Muzaffer abim bu Ayşe ablaya böyle kılıbık olurken Merve'ye gönlünü yakmış abicim. Baştan yakmış. Ona öyle davranıyor. Sarışın hatunu gördüğü zaman abi olay süper. Anlatabiliyor muyum? Yani o yüzden söyleyeceğim şu. Hiçbir zaman zaten yazmış burada. Evlilikte kılıbık işe yaramaz. Böyle giderse yaramaz zaten. En güzeli bu. Onun için derinden, karda, ayaklarının izini belli etmeden Ayşe ablama böyle yapacaksın. Merve'ye her şeyi vereceksin arkadaşım. En güzeli bu. Onun için saf erkeklere çok da fazla güvenmemek lazım. Çok kılıbık erkeklere de güvenmemek lazım. Çünkü arkasında farklı şeyler de olabilir. Arkadaşlar biraz daha teknik anlamda size açıklama yapacaklar. Ben bu şekilde size biraz daha keyifli, biraz daha tecrübelerimle bu yaşa kadar yaşadığım şeyleri biraz paylaşmak istedim. Çok teşekkür ediyorum hepinize.